Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Şimdi gençler, en son dersimiz nafile namazını oturarak kılmamız hakkındaydı. Şimdi farz olan namazlar bir de vacip olan namazları acaba bir inek üzerine, yani bir dabbe üzerine kılmamız doğru mu değil mi konusunda kalmıştık. Şimdi la yasihhu ala dabbeti salatul feraidi diye başlamıştır. Yani diyor ki farz namazları dabbe üzerine kılmamız doğru değildir. Farz namazları bir de vacip olan namazları binek, araba falan bunların üzerine kılmamız sahih değildir. Sıhhat kelimesi kullanıldığı vakitte kendisinden şu kastediliyor, yani namaz makbul değildir. Makbul değildir. Tamam. Şimdi velel vacibatu velel vacibatu, vacip namazlar da aynı şekilde kılınamaz. Ne gibi? Kel vitri vel menzuri. Tamam. Vitir namazı gibi, bir de nezredilen namazlar gibi bunlar aynı şekilde orada kılınamazlar. Şimdi ve la kadaa ve ma şer'a fihi neflen fe efsedehu. Bakın gençler, Hanefilerde şöyle bir şey var. Bir nafile namazına başladığınız vakitte o namazı tamamlamadan bitirirseniz eğer onu bir daha tekrar etmek zorundasınız. Vacibe biner. Nafile olan namazını tekrar etmen lazım. Eğer yarıda bıraktıysan veya da abdestin gittiyse veya herhangi bir sebepten dolayı namazı bıraktıysan nafile olan namazı bir daha tekrar etmek zorundasın. Neden? Allahu Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Amellerinizi iptal etmeyiniz. Bundan yola çıkarak ve bazı delillerden yola çıkarak Hanefiler ne demişler? Demişler ki nafile olan namazının kazası gerekir ya eğer bırakırsan, işte o kazayı da şey üzerine dabbe, hayvan üzerine veya da herhangi bir binek üzerine kılamazsınız. Neden? Çünkü vacibe bindi ya, vaciplerde şey de kılınmaz onun için. Tamam. Şimdi gençler, وَلَا salatul cenazeti. Cenaze namazı da aynı şekilde binek üzerine kılamazsınız. وَلَا secdede tilavetin. Tilavet secdeleri de aynı şekilde şey üzerine kılamazsınız. Bir binek üzerine, ister araba olsun ister fark etmez. Bunun üzerine şey yapamazsınız. Şimdi وَلَا secde tüliyet آيَاتُهَا عَلَى الْأَرْضِ اِلَّا لِضَرُورَةٍ.
Evet. Şimdi ve secdetun tuliyet ayetuha alel ardı illa li zaruretin. Gençler şimdi dabbe üzerine namaz kılmamız, dabbe üzerine namaz kılmamız doğru mudur? Değildir diyorlar. Şimdi ama sadece bir darura olursa, bir zorluk olursa, bir gerektirici bir sebep olursa o zaman yapabilirsiniz. O zaman yapabilirsiniz. Şimdi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Diyor ki burada Allahu Teala mesela ayet-i kerimesi şöyle buyuruyor. Fe in khiftum fericalen ev rukbanen. Yani şayet mesela vaktinin geçmesinden korktuysanız ne yapacaksınız? İster arabada olursunuz, ister hayvan üzerine olursunuz, ister yürüyerek olur, fark etmez. Eğer zaruret olursa o zaman namazı bulunduğunuz yerde kılabilirsiniz. Uçaktasın falan yere gidiyorsun. Hanefiler de şey yapamıyorsun. Ya var ya Müslüm Hoca. <laughs> Tamam. Evet. Şimdi devam edelim. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Bak ne diyor? İlla li zaruretin, bir zaruret olursa müstesna edilir. Ne gibi? Ke havfi lıssin ala nefsi. Yani hırsızın geleceğinden korktuğu vakitte mesela. Ondan korkuyorsun. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Orada namazı binek üzerine kılabilirsin.
Kılamayacağın namazı binek.
Daha ev dabbeti, hırsız geliyor ama ne için? Hayvanını çalmak için mesela. Şimdi sen diyorsun ki ben eğer hayvanımdan inersem namaz kılmaya, adam gelir hayvanı alır gider. En iyisi ne yapacağım? Hayvan üzerine namaz kılayım. İkimizi çalsın. Tamam. Mustafa böyle mesela. Mustafa böyle. İki kuş bir taş. Şimdi ev thiyabihi lev nezele. Mesela diyor ki adam ben şeyden inersem benim elbisemi alırlar. Yani herhangi bir sebepten dolayı insan ne yapabilir gençler? Namazlarını şey üzerine kılabilir.
Hocam o çalınan şeylerin miktarı var mı mesela? Değersiz bir şey.
Önemli bir şey. Yok, değersiz bir şey değil de yani. Ama yani sen bilmiyorsun ki o gelen hırsız acaba onu mu çalacak, onu mu çalmayacak mı? Bekleyeceğim mi? Acaba bakayım ne çalacak? Çalacağı şeye göre şey yapayım. Müdahale edeyim. Değil. Önlemini alman lazım. Şimdi ve havfu seb'in ve seb'in. Yani şeyden korkarsan eğer, hayvandan, yırtıcı hayvandan korkmandan mesela. Bak inersem eğer ne yapar? Kapar. Hayvan kapar. Aslan yer bizi. Ne yapacağım? En iyisi en 5. vitese At koşsun. Tamam. Şimdi at koşsun, kimse yetişmezsen de orada namazını kılarsın. Ama ayaklarını sabit tut ki düşmeyesin. Bak. Tamam. Daha vatinil mekani. Yer hepsi çamur. Yer çamurlu olduğu için sen orada namaz kılabilir misin? Çamur üzerine namaz kılınmaz. Onun için diyor ki mesela çamur üzerine namaz kılamayacağından dolayı ne yapacaksın? Binek üzerine namazını kılabilirsin. Şimdi evet. Vatinul mekani ve cumuhu dabbeti ve cumuhu الدابة وعدم وجدان من يركبه. Tamam. لعجزه بالاتفاق ولا تلزمه الإعادة بسبب العذر. Bro sen kitabın yanında mı? Bir versene. Nerede? Heh. Tamam da.
İkinci şey ne bileyim 5 baş bitti.
Ve cumuhu dabbeti. Tamam. Ve ademu vicdani men yerkebu. Ve cumuhu dabbeti yani gençler diyor ki burada hayvanının herhalde azgın olması. Hayvanın azgın olması mesela. Yani bilmiyorum ki yani nasıl şey yapıyor da. Yani burada bu mazeretlerden sayılmaktadır yani. Bazı yerlerde mesela hayvanı mesela tutamıyorsun, şey yapamıyorsun. Gitsin. Kıl üstünde kıl gitsin. Tamam, inme yani. Şimdi gençler ve cumuhud dabbeti ve ademi vicdani men yerkebuhu li aczihi. Yani bineceği bir şey yoksa bile yani acizliğinden dolayı mesela bazı hayvanlarımız var mesela bunlar acizlerdir. Yani seni taşıyamıyorlar. Küçük at gibi mesela. Yani mesela Enes araba bile taşımıyor. Şimdi <laughs> o da bir mazeret olarak sayılmaktadır. Değil mi Enes'im? Şimdi bak. وَالصَّلَاةُ فِي الْمَحْمَلِ عَلَى الدَّابَّةِ. Hevdec gençler. Ev el havdecu. Yani şey el hevdec. Devenin sırtının üzerine koymuş oldukları şey vardı ya, oda gibi böyle. İşte bu eskiden bunu kullanıyorlardı kadınlar için. İşte orada bile namaz kılabilirsin. Orada namaz kılman sanki şeyin üzerinde namaz kılmış gibisin. Devenin üzerinde namaz kılmış gibisin. Zaten devenin üzerindesin. Ya fark etmez.
Zaten yer gibi yapma.
Yani ama sonuçta da canlanıyor ya. Orada kılabilirsin eğer mazeretinden dolayı. Bak şimdi وَالصَّلَاةُ فِي الْمَحْمَلِ عَلَى الدَّابَّةِ كَالصَّلَاةِ عَلَيْهَا سَوَاءٌ كَانَتْ سَائِرَ اَوْ وَاقِفَةً. Yani sanki devenin üzerindesin. İster o deve durmuş olsun, ister o deve yürümüş olsun. Fark etmez. Bunun üzerine aynı şekilde namaz kılınabilir. Bak. وَلَوْ جَعَلَ تَحْتَ الْمَحْمَلِ خَشَبَةً حَتَّى بَقِيَ قَرَارُهُ إِلَى الْأَرْضِ كَانَ بِمَنْزِلَةِ الْأَرْضِ فَتَصِحُّ الْفَرِيضُ فِيهِ قَائِمًا. Gençler bakın buraya. Şimdi bazen o hevdecler var ya gençler, o devenin sırtında koymuş oldukları şeyler. Bazen bunun altına yere bağlayacak kadar demir koyuyorlar. Ahşap koyuyorlar, ahşap koyuyorlar. Ne yapıyorlar? Bunu yere sabitletiyorlar. Eğer böyle bir şey olursa orada sanki yer üzerindesin. Yani canlanmıyor ya, sabitlemişsin ya yere. Sanki yere kılmış gibisin. O zaman orada diyor ki فَتَصِحُّ الْفَرِيضَةُ فِيهِ قَائِمًا. Oradaki ferize namazı, yani vacip olan, farz olan namazları ayakta kılabilirsin orada. Deve üzerinde ayakta kılabilir misin? Deve üzerinde kılamazsın zaten. Nasıl olur ki? <laughs> Tamam. Tamam. Tamam gençler. Burada duralım biz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.